Arkadaşlar bugün Perşembe gününün dizilerinin reyting sonuçlarını açıklayacağım. Arkadaşlar ben buraya dizinin adını yazacağım ve size reytingini söyleyeceğim. Lütfen like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle kusura bakmayın. Çünkü yani biraz geç attım. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu dizimiz totalinde 9.30 birinci sırada. ABC 10'a 8 birinci sırada. ABC 1'de arkadaşlar 10.57 birinci sırada arkadaşlar. Arkadaşlar bu dizimizde totali 5.94 dördüncü sırada, ABC 7.27 ikinci sırada, ABC 1'de 7.83 üçüncü sırada. Arkadaşlar bu dizimizde Barbaroslar yazmışım. Barbaroslar. Arkadaşlar Barbaroslar Akdeniz'in kılıcı totalinde 5.50 almış 6. sırada, AB'de 5.95 4. sırada, ABC 1'de 5.75 5. sırada arkadaşlar. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Bu dizimizde totalinde 6.71 3. sırada, AB 3 3.61 8. sırada, ABC 1 5.79 4. sırada arkadaşlar. Arkadaşlar bu dizimizde totalinde 2.40 18. sırada, ABC 1.41 22. sırada, ABC 1 1.93 20. sırada. Arkadaşlar bu dizimizde totalinde 80'ler yani 1.54 32. sırada, ABC 1.27 24. sırada, ABC 1 1.70 1.71 22. sırada. Arkadaşlar bu dizimizde 1.49 almış 34. sırada, AB'sinde arkadaşlar AB'sinde de 91 almış 34. sırada, ABC1'de de sadece 1.0 rating almış.
Bu son dizimiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dizimizde Allah. Bu dizimizde totalinde 69 almış 85. sırada, ABC 72 49. sırada, ABC 1'de 63 69. sırada arkadaşlar. Videomuzu lütfen beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun bugün de yarın da gelecek arkadaşlar. Bu videolar artık Perşembe, Cuma, Pazartesi ile pazar günleri gelecek arkadaşlar. Sizi gerçekten çok seviyoruz. Like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Bay bay.